Oğlum ben bunun bu kadar zor olacağını cidden tahmin etmemiştim. Bitti be. Bitti. Sevgili dostlar, herkese merhaba. BeFit yine karşınızda. Ekipmansız ev idmanlarının ikinci serisini çekiyoruz arkadaşlar. Yine bu videoda beş tane egzersiz göreceğiz. Bunların hiçbir ekipman gerektirmiyor. Sadece vücut ağırlığınızla yapabileceğiniz. Tamamen yağ yakımına ve kondisyon kazanımına yönelik olacak. Ve genel olarak da karın kası üzerine biraz yoğunluk verdim bu idmanda. İstediğiniz her yerde yapabilirsiniz. Yine egzersizleri tanıtmak gerekirse on tur yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar jump squat yapacağız. on üç tane. Ondan sonra V-ups yapacağız. on iki tane. Crunch yapacağız. on bir tane. Shoulder taps yapacağız. on tane ve side plank crunch yapacağız. dokuz sağ, dokuz sol. Bu bir tur oluyor arkadaşlar. Bundan mümkün olduğunca az dinlenerek on turu tamamlamaya çalışacağız. Egzersizleri şimdi göstereceğim. Benimle birlikte başlamaya hazırsan, çayını kahveni içtiysen hadi gel. Eğer hazırsak arkadaşlar kronometreyi başlatıyorum. İlk egzersizimizle minimum dinlenme ile haydi başlayalım.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top,
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough.
Yine arkadaşlar belde boşluğu verdiniz. Tavanda bir noktaya belirlediniz kendinizi ve oraya odaklanıyorsunuz. Şimdi karnı aç kapa.
Life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
Bir.
Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or your pay up.
Ah, şimdi geldik. on tane shoulder taps.
Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness.
Şöyle göstereyim dostlar.
Famous for the way up, play the game, bruh.
Bir.
Never stop, I'll get it if I want it.
Burada arkadaşlar mantık plank pozisyonunda olmak. Plank pozisyonunda olunca karnınızı iyice sıkmanız lazım. Şimdi geldik yan oblikler için. Plank crunch. Yan plank pozisyonunu aldınız arkadaşlar. Burada hop aşağıya tam indiniz ve obliğinizi sıkarak yukarı. Bir.
Till I got it, I won't give up till I'm on top,
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society.
Yine aynı şekilde sol taraf için yapıyoruz dostlar.
So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be.
Birinci tur bitti.
We all feel the anxiety.
Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi kamerayı kapatacağım arkadaşlar. on tur demiştik. sekizinci veya dokuzuncu turda tekrardan kamerayı açarım. Çünkü böyle on turu da çekmeye kalkarsam zaten aynı hareketler çok sıkıcı olacak sizin için. Görüşürüz. Allah başımın ama yılmak yok. Oğlum ben bunun bu kadar zor olacağını cidden tahmin etmemiştim. Uf, bitirdi beni. Son set. Son set. Ondan sonra bir karna forma bakarız. iki, dört, altı, sekiz. dokuz bitti. Ve ondayız.
Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest to go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it.
on iki.
Gotta make
Arkadaşlar yani son sette çıkmıyor. Bunun hakkı beş turmuş ya. <laughs> Haydi, haydi oğlum.
Going till I got it, I won't give up till I'm on top, yeah.
Hadi lan bitti. Bitti be. Bitti.
Hocam hocam, hocam vallahi çok geçti. Bitti hocam. Ne olur, ne olur. Hocam, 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 hocam vallahi geçti.
Son zamanlarda hiç idmanda böyle zorlanmamıştım ya. Evet arkadaşlar. Şimdi bitirdik. Yani otuz iki ama yarım yamalak yaptım. Forma bakalım biraz.
Evet arkadaşlar, yeni bir ev serisi idmanını bitirdik. Bu idman gerçekten beni çok zorladı. Bunu kesinlikle on tur yapmamalısınız arkadaşlar. Ya beş tur yapın ya da bu tekrarları düşürmeye çalışın. Çünkü ciddi anlamda zorlanıyor. Başım falan döndü. Umarım faydasını görürsünüz. Şimdiden herkese bol bol gains, bol bol six packs. Ne diyoruz? Stay fit with be fit. Peace.